Benim bir tek motivasyonum vardır. O para. Maddiyata önem verin. Maneviyat diyenlerden her zaman uzak durun arkadaşlar.
Dostlar selamlar. İyi günler hepinize. Bugünkü konumuz risk yönetimi. Bugün sizlerle beraber risk yönetimi nedir, neler yapmamız gerekir onlardan bahsedeceğim.
Öncelikle arkadaşlar, risk yönetimi dediğimiz kavram aslında işlem başına riske edilen tutar anlamına gelmektedir.
Örnek veriyorum, ben işlem aldığımda.
Ne kadar bakiyemi riske atıyorum? Aslında bu risk yönetimi konusunun en başlı başına sorusudur. Şimdi e, bu oran normal piyasalarda yüzde bir, yüzde sıfır buçuk veya yüzde iki. Kişiden kişiye değişir ancak bu aralıkların dışında çok fazla çıkmaz. E, yani stop olduğum zaman bakiyemin işte yüzde bir üzerinden gidelim, yüzde birini kaybedeceğim üzerine kurulu bir sistemdir. Bu kaç x girdiğinizin, e, işte kaldıracı kaç kullandığınızın hiçbir önemi yoktur burada. Çünkü örnek veriyorum elli x girdiyseniz işte bakiyenizde bin dolar varsa ona göre bir para koyarsınız o elli x'teki pozisyona. İşte yüzde birde stop olacaksanız ona göre, yüzde ikide stop olacaksınız ona göre. Ve aslında stop olduğunuzda bir x girmenizden farklı bir şey değiştirmez. Çünkü örnek veriyorum arkadaşlar, bin dolar bir x işlem aslında bin dolarlık bir kontrata sahip. Ama on dolar yüz x işlem de bin dolar kontrata sahip. O zaman on dolar yüz x ile işte bin dolar bir x arasında ya da yüz dolar on x arasında stop olunacağı takdirde hiçbir fark yoktur. Ha burada belki e, komisyon oranına gireceksiniz ama komisyon oranında da bir fark yoktur aslında. Sadece birinde on dolarla girdiğiniz için gözünüzde kesilen iki dolar yüksek gelecektir. Ama aslında işlem boyutu olarak bin dolar marja eşit olacağı için bin dolarlıkla aynı komisyonu kesmektedir. Çünkü komisyonlar girdiğiniz X'e göre değil, kontrat miktarına göredir. Yani örnek veriyorum, bir Bitcoin'lik bir pozisyon açmak istiyorsunuz. Bitcoin'in şu anki güncel değeri otuz dört bin dolar. Yani otuz dört bin dolarlık bir pozisyon marjınız olacak. O zaman örnek veriyorum üç bin dört yüz dolar on x pozisyonla işte üç yüz kırk dolar yüz x pozisyon aslında bir Bitcoin kontrata tekabül eder. İkisi de aynı miktarda kontrata tekabül eder. E, ettiğine göre de komisyon oranı da aynıdır. E, belki sigorta fonu tetikleneceği için likidasyon sorununuz olabilir. Onu da cross pozisyonu açıp işte yüzde bire stop koyduğunuzda mesela yüz x'te yine yüzde bir bakiye kaybetmiş olursunuz. Herhangi bir fark olmaz. Önce buna değinmek istedim. O, e, bu yüzde bir kavramı buna tekabül etmektedir. E, peki neden yüzde bir ya da yüzde iki, yüzde sıfır buçuk gibi değerlere bakıyoruz? Ondan da bahsedeyim arkadaşlar. Çünkü bizim belli bir win rate'imiz var.
İşte e, her zaman T P alamayız, her zaman işte yükselemeyiz. Belli dönemlerde kaybedeceğiz illaki. E, kaybettiğimiz dönemler olacağına göre örnek veriyorum yüzde yirmilik bir kasayla işlemlere baz alsak beş tane stop olsan zaten yani bir stopta kasanın yüzde yirmisi gitse beş tane stop olsan kasa bitmiş oluyor. E, yüzde on gitsen on tane olsa kasa gidiyor. E, bunlar da olası süreçlerdir. İllaki olabilir. Bazı dönemler olur on tane stop üst üste olursunuz. E, bu dönemde kasanızın gitmemesi gerekiyor. yüzde birlik mesela bir kasa marjıyla girersiniz stopta. İşte yüzde on kasanızı kaybedersiniz böyle çok kötü bir dönemde. E, yüzde ikilik yaparsanız yüzde yirmiyi kaybedersiniz. En azından daha tolere edilebilir bir durum olur. E diyeceksiniz ki abi o zaman nasıl biz kasamızı büyüteceğiz? Kasanızı kümülatif olarak büyüteceksiniz. Şimdi siz bugünü baz alıp bir ay sonrasında zengin olacağım derseniz bu risk yönetimi anlatmamın hiçbir anlamı kalmaz. Ama daha çok süreç halinde baktığınız zaman işte mesela dünyanın en büyük e, fon şirketi Algo Trade'in hatta babası e, dünyanın en iyi trader'ının yıllık kar büyütme oranı otuz yıl boyunca yüzde altmış ortalama yapmış. Yani siz eğer kasanızı otuz yıl boyunca her yıl yüzde altmış üzerine koyarak giderseniz dünyanın en iyi trader'ı siz olacaksınız. Yani o yüzden gözünüze bazen geliyor işte hocam ben şunu yapacağım, bunu yapacağım, işte altı ayda zengin olacağım. Yani o zaman dünyanın en iyi trader, trader olursunuz. Ama şimdi gözünüze yüzde altmış çok küçük gelecek, farkındayım. Ama e, bu videonun altına yani kümülatif olarak o büyümeyi aranızdan bir arkadaş yazsın istiyorum. yüz dolar bakiyeniz var. E, seneye yüz altmış dolar olacak. O yüz altmış dolarınız da seneye yüzde altmış büyüyecek. O büyüyen rakam da yüzde altmış büyüyecek. Aslında o yüz doların otuz yıl sonunda milyon dolarları geçtiğini göreceksiniz. Ve sadece yüzde altmış büyümeyle e zaten o sadece dediğim rakamda dünyanın en iyi trader'ı yapıyor sizi. O yüzden kümülatif büyümenin önemini görmeniz gerekiyor. Bu kümülatif büyümeyi de sadece risk yönetimi kullanarak yaparsınız. Bence bu piyasadaki en önemli şey risk yönetimi ve psikolojidir. Ben aslen psikoloji mezunuyum. Psikoloji mezunu olduğum için e, bu piyasada biraz e, belki bana faydası dokunduğunu düşündüğüm şeylerden birisi de bu. Çünkü orada riskimi yönetmeyi öğrenmişim. Üstüne trade psikolojisinin, psikolojisi işi tarafını da halledebildiğim için daha başarılı oluyorum. Ama bana sorarsanız teknik mi, psikoloji tarafı mı? Bence psikoloji tarafı daha önemli. Çünkü bazen doğru işleme girmiş olsanız bile o psikolojiden dolayı kapatıyorsunuz. Veya beklediğiniz teknik olarak doğru seviyeye gelmesine rağmen FOMO olup işleme girmiyorsunuz veya yanlış yönde giriyorsunuz. E bunlar da psikoloji tarafıyla ilgili veya e, win rate'iniz çok yüksek olmasına rağmen para kaybediyorsunuz. E, bu da risk yönetimi tarafıyla ilgili. Teknik sizi bir yere getirir ama yani şöyle benzetme yapabiliriz. Teknik bir penaltı kazandırır size ama o golü atacak sizsiniz. E, psikolojiniz yoksa veya risk yönetiminiz yoksa o penaltıyı gole çeviremezsiniz. E, çeviremediğiniz bir penaltının da skor etkileme adına hiçbir anlamı yoktur. Hatta moral bozucudur. Şimdi Ee, onun dışında arkadaşlar e, şimdi risk yönetiminde dediğim gibi yüzde birlik dilim üzerinden gidelim ki anlatması matematiği daha kolay olsun. yüzde bir kaybetmek üzerine bir R sistemi uyguladınız. Ee, şimdi klasik işlemlerde şimdi teknik olarak öğrendiğiniz seviyeler var. Örnek veriyorum, burada bir range var. Ee, range'e göre işlem alacaksınız. İşlem aldığınızda şimdi e, teknik olarak stop olma seviyeleri değişebilir. Ancak ben bunu basit düzeyde anlatacağım. Teknik tarafına bakmadan anlatacağım. Diyelim ki buradan girdiniz. Range'in dibi ile tepesi arasında yüzde dörtlük, dört buçukluk bir seviye var. E, bire iki dediğimiz e, sisteme göre de yüzde ikilik stop koyarak mesela bu range'i değerlendirebilirsiniz. Yani şöyle bire ikilik bir T P oranınız oluyor. E, böyle olduğunda da şimdi sizlerle bir tablo çizelim. Tablo üzerinden değerlendirelim. Aynısında tam tersi de bu şekilde mevcut. Ben burada kendi yöntemimden de bahsedeceğim sizlere. Belki sizlere faydalı olur. Şunu bir çizelim. Aşağı yukarı böyle. Bir de ikilik bir range yaptınız. Takılırsınız böyle. Mesela bunu size kaç kere işlem vermiş. Bakın şu, önce short'unu vermiş, long'unu vermiş, short'unu vermiş, long'unu vermiş, short'unu vermiş. Yani beşinci işlem falan yapıyor. bire iki şeklinde. Sürekli buradan mesela yüzde iki, işte bakın yüzde iki, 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 iki. Şunu da bir diyelim hadi. Toplamda yüzde dokuz kasa büyümesi yapıyor. Ne kadar süre? Yani süreye de bakalım. Süre nerede oluyordu? Bakalım. Bakın dokuz günlük süreçte büyümeniz yüzde dokuz. Yani günlük kasanızı yüzde bir büyütmüş gibi bir şey oluyorsunuz. Çok kısa geliyor sizlere. Ama yani yüzde dokuz kasa büyümesi, mesela bin dolar olan insanın kasası dokuz günde olmuş size bin doksan dolar. E bundan sonra kazancı da kümülatif artacak. Yani bence çok mükemmel bir oran. Çünkü dolar enflasyonu dünyada yüzde beş buçuk. Yani yüzde beş buçuğun üstünde bir yılda ulaştığınız takdirde zaten her türlü kârdasınız. Veya insanlar Amerika'da bunu bankaya yatırıyor. Bu faizi almak için aldığı faiz yüzde beş buçuk, altı bir yıl bekliyorlar. Yani çok basit bir range'le bile yüzde dokuzu, yüzde bir kasa büyümesini baz alarak yapabiliyorsunuz. Ee, onun dışında arkadaşlar şimdi bir tablo çizelim sizlerle. Şöyle göstereyim. Şöyle bir grafik gibi olsun arkadaşlar. Şimdi hmm, şimdi her seferinde bire iki büyüyeceksiniz değil mi? Mesela şurası iki ise örnek veriyorum. Burası bir olacak.
iki ise bir olacak. Yani bunların kesişim noktaları da bu noktalar olacak. Yani bu şekilde yukarı doğru bir ivme olacak. Ve bu aslında çizgileri birleştirdiğiniz zaman yüzde elli win rate'inizin olduğunu varsayarsa şu şekilde bir büyümeniz olacak. Bu yüzde elli win rate'de niye? Kazanırken bir kaybediyor, kaz-, işte iki kazanıyorsunuz, kaybederken bir. Ama şimdi böyle bir grafik attığıma bakmayın, böyle olmayacak. Niye böyle olmayacak? Siz her zaman bir işlem stop, bir işlem T P, bir işlem stop, bir işlem T P olmadığı için bazen beş işlem T P olacak. Bazen direkt dört beş işlem stop gidecek, böyle düşecek. İşte T P, stop, bazen çok başarılı ivme, bazen çok düşük falan ama ortalama çizgisi belli bir şekilde kasanız kümülatif olarak büyüyecek. Şimdi buradaki olay ne? Şimdi sizin riskiniz sabit olduğu için e, bakın beş işlem stop oluyor, dört işlem düşüyor, işte şu oluyor, bu oluyor ama ivme yukarı yönlü oluyor. Ama siz burada işte stop olduğunuzda riskinizi büyütürseniz, işte T P aldınız aldınız, abi ben kazanıyorum artık riskimi büyütmem lazım deyip işleme girerseniz o da stop'a denk gelirse kasanız böyle büyümek yerine direkt şu şekilde ulaşıyor. Mesela bunu silelim bir. Şu çizgiyi. O zaman da şu şekilde bürünüyor. Şimdi böyle kazanıyorsunuz, kazanıyorsunuz. E stop oldum, düştü. Niye? Ben burada kazanıyorum diye yüklü girmiştim. Direkt bakiye çok düşüklere indi. E burada da yine yavaş yavaş kazanmaya başladık. Aa ben bu işi öğrendim diyorsunuz. Yüklü gireyim, hop stop lik. Yani o yüzden e, bizim burada yapmamız gereken şey risk yönetimine e, belli bir miktarın o kasa hesaplamasının dışına çıkmamak, o disiplini sağlayabilmek. Çünkü o disiplini sağlayamadığınız takdirde e, bu bahsettiğim zikzaklı dönemlerde kasanızı zarara sokarsınız. Kâra değil zarara sokarsınız. Ama bu şekilde sistemini kurguladığınızda kasanız her daim kârda olur. Belli bir win rate'i yakaladığınız zaman ki e, şimdi arkadaşlar şimdi yükseliş trendi olan bir dönem, dönemler vardır. Düşüş trendi olan dönemler vardır. Ve bu trend dönemlerinde hareket yüzde seksen yönlü o trend tarafındadır. Şimdi yükseliş dönemi olan bir trendi olan bir dönemde desteklere düştükçe longlarsanız yüzde seksen win rate civarı yakalarsınız. Ayı sezonlarında da örnek veriyorum. O trend dönemlerinde işte yükseldikçe belli direnç seviyelerine çıkarttınız. Bu teknik kısma girmiyorum. Çünkü o teknik kısımları zaten anlattık veya anlatacağız. Fibonacci, şudur budur, direnç destek nasıl belirlenir anlatacağız. Ama ben e, bunun anlatılmış olduğunu varsayıp o dirençleri, destekleri belirlediğinizi varsayarak gidiyorum. O dirençlere geldiğinde mesela shortlarsanız da ayı sezonlarında yüzde seksen win rate elde edeceksiniz. Ki Bu ne ayı ne boğa dönemleri vardır ya, böyle hacimsiz yatay piyasalar. Benim en sevdiğim piyasalar ki zaman dilimi olarak da bu yüzde yetmişlik zaman dilimidir. Bu dönemlerde ise range'i çizdiniz. Bakın şu anki durumun böyle altı ay sürdüğünü falan düşünün. Ki bu genelde sürüyor da biliyorsunuz. Bu dönemlerde stop dahi olmadan range'lerde para kazanırsınız. Ha bu dönemlerde bazen ne olabiliyor? Şu tool'ları kaldırayım, göstereyim. Ee, bazen sadece şöyle likit almak için yukarı gidiyor mesela range'in üstüne, oradan aşağıya düşüyor. Veya işte bu da P O üç dediğimiz konsept oluyor. Veya bunun tam tersi versiyonu oluyor. Mesela bu range'in altına bir likit dağılımına gidiyor. Burada range'i longlayanlara stop ediyor. O longları stop ettikten sonra yukarı gidip burayı temizleyip gitmiş oluyor. Bu da P O üç oluyor. E şimdi peki buralarda ne yapmak gerekiyor? Buralarda da tabii range'den para kazandıysanız artık o zayıflığı da görmeye başladıysanız o P O üçleri bekleyerek para kazanmanız gerekiyor. Range'in zayıfladığı da arkadaşlar denendikçe zayıflar. Hangi yöne zayıfladığını R S I'dan şundan bundan anlayabilirsiniz. Ama aslında iki yöne de zayıflar. Mesela o P O üçlerin sebebi de biraz odur. Direnç zayıflamıştır ama fiyat aşağı gitmek istiyordur. Ama aynı zamanda buradan birikmiş shortçu çok fazla. Ben buradan düşürürsem hepsi para kazanacak. Ben bu iğnenin üstüne stop koyanları vesaire hepsini stop eder düşerim. E, burada birazcık teknik olarak e, dolandırıcı gibi düşünme aşaması. Bunlar da yavaş yavaş inşallah hepinizde oluşacağını düşünüyorum. Ama e, şundan da bahsetmek istiyorum. Şimdi biz neden kriptodayız? Yani bu işlemleri mesela ben neden işte Amerikan borsasında ya da işte ne bileyim V I O P'da vesaire yapmıyorum da kriptoda daha çok yapmaya çalışıyorum. Şimdi arkadaşlar kripto dediğimiz sistemde bir kere vergi beyanna-, beyannamesi denilen bir kavram yok. Ben bir vergi ödemiyorum. Çünkü böyle bir kanun yok. Olsa ödeyeceğiz. Ama devletin bizden istediği bu tarz bir vergi yok. Ki gel, gelme potansiyeli var, gelebilir. E, o gelmesi de çok önemli değil. Olsa bile stopaj gibi böyle basit düzey vergiler olacağını düşünüyorum. Ama diğer piyasalarda teminat göstermen gerekiyor, şudur budur. Maliyeti çok yüksek. Mesela bir tane short pozisyon alırken birçok teminat göstermen gerekiyor. İşte onun likit varlığını göstereceksin, şuydu buydu. Uğraştır. Bir tane broker'dan aslında açığa satış alıyorsun çünkü. Ama kriptoda direkt bir tuşa basıyorsun, işlem tamam, bir tuşa basıyorsun, işte şu bu. Çok basit ve maliyeti düşük bir piyasa olduğumuz için aslında burada kazanmak ve öğrenmek çok kolay. Ve maliyeti çok düşük. Çünkü bunu diğer piyasalarda size yaptırmazlar. Ki yaptırmıyorlar da. Kriptonun bize böyle bir avantajı oluyor. O yüzden bu piyasaları öğrenmek isteyen bir insan kesinlikle kriptoda öğrenmesi gerekiyor. Çünkü örneğini vereyim. Şimdi ben burada bir short pozisyon aldım diyelim. Çünkü e, tehlike zaten long'dan ziyade short'ta gerçekleşir. Diyelim ben bu range'den bir tane short pozisyon aldım. Ama range piyasa çıktı, retest verdi. Ben de burada hata yaptım. Stoplamadım. Yukarı gitti. Bam diye. Benim kriptoda olabileceğim maksimum şey orada likit olmak.
Param lik olur biter. Benim herhangi bir teminat göstermediğim için piyasa yukarı gittikçe benden bir zarar kesmeye devam etmez. Ama ben bunu normal finansal araçlarda aldığım zaman ben oraya bir teminat gösteriyorum, şuydu buydu. Ee, iş e, Amerika'da mesela bunu belki iki bin sekizde veya iki bin bir krizlerinde Amerika'da televizyonlarda belki görmüşsünüzdür. Bankanın önünde kendini zincirleyen insanlar vardı. Wall Street'te insanlar kendilerini zincirliyor. Diyorduk yani mesela şu, e, adamlar zarara girmiş. Mesela bunun en yakın örneği de GameStop denen hissede Elon Musk'la onun da ateşini harladığı bir projede e, hisse üç dolarlardan dört yüz dolarlara falan çıktı. Yani orada short'ta kalan hedge fonları dahil olmak üzere birçok insan battı. Yani bir hedge fonu battı, öyle düşünün. Mesela hangi şirkette ismini şu an hatırlamıyorum, sekiz milyar dolar zarar etti mesela o hissede. Çünkü durduramadı artık yani. Short squeeze geldi. Short'ta yakalanmış, göstermiş, çıkamıyor. E, teminat gösterilmiş, şuydu buydu. E, sonuç Wall Street'te kendini zincirlemeye gitti. Ama kriptoda böyle bir durum yok. Bu da size bir güvence yaratıyor. O yüzden maliyeti düşük, bunu unutmamak gerekiyor. Şimdi ekstra olarak bunu bir kenara bırakalım. Ee, öncelikle kendi şimdi risk yönetiminizi oluşturmak için win rate'inizi bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Win rate'iniz neyse ona göre R'lar oluşturabilirsiniz. Yani pozisyonun uzunluğu ve kısalığını ona göre oluşturabilirsiniz. Ee, klasik şey aslında yanlış bir kavram. yüzde ellinin üstüne çıkarsan kazanırsın kavramı yanlış bir kavram. Bu bire bir oran için geçerlidir. Yani bir ödül bir risk için evet yüzde elli üstü win rate'de kazanırsın. yüzde bir T P, yüzde bir stop yaptın. Yani şöyle bir görüntü göstereyim size. Şunda yüzde ellinin üzerinde kazanırsın. Ama örnek veriyorum, senin win rate'in yüksek olmasına rağmen T P'yi çok kısa tutuyorsun. Şöyle bir şey yaptın. E bakın burada bire üç tam tersi var. O zaman da yüzde seksen falan yapman lazım win rate'in. yüzde yetmiş falan yapman lazım. Ama örnek veriyorum senin win rate'in çok düşük ama R değerin böyle. O zaman yüzde yirmi beş otuzda da kazanırsın win rate olarak. O yüzden öncelikle win rate'inizi hesaplamanız ve ona göre kurgu yapmanız gerekiyor. Ama win rate nedir bu arada? Totalde karda kapattığın işlem bölü zararda kapattığın işlem. Ee, yani ikisini toplayıp kardaki işleme bölmek anlamına geliyor. Bunu da minimum elli yüz işlem arasından yapmak doğru olur diye düşünüyorum. Yani yüz tane işlemde kaçını başarıyla kapattınız? İşte yüzde elli beş, altmış neyse. Ona göre işlemlerde e, nasıl bir kar marjı yakaladınız? Kasanızı kaça böldünüz? Bunları hesaplayacaksınız. Sonrasında yüzde bir üzerinden iki üzerinden artık bu sizin riskinize kalmış. E, belli bir oran koyacaksınız ve ona göre de R sistemini oluşturacaksınız. R dediğimiz aslında risk reward, yani risk ödül oranı.
Yani R R dediğimiz zaman havalı geliyor ama R R dememizin tek sebebi iki tane harf söylüyoruz. Öbüründe risk, ödül, risk, ödül uzun sürüyor. Aslında bir kısaltma olarak da düşünebilirsiniz. Yoksa öyle İngilizce havalı gözüktüğü için, can canlı durduğu için falan değil. Mesela bununla ilgili sizlere kendi işlemimi göstereyim. Mesela benim kendi win rate'im yüzde yetmiş iki civarında bir win rate'im var. Veya işte aldığım işlem sıklığı da bakalım kaçmış. Onu da yapmıştım. İşlem sıklığı günde ortalama yedi tane işlem alıyormuşum. Yani yedi işlem üzerinden ben, e, yüzde yetmiş iki win rate elde ediyorum. O zaman ben örnek veriyorum. İşte şöyle bir win rate, şöyle bir, e, R tablosunda bile kazanabilirim aslında. Ama bu karı maksimize etmek için şöyle tutmak veya böyle tutmak daha mantıklı duruyor. Çünkü öbüründe kazanırsın eyvallah ama kar oranın, e, diğer R'a göre daha düşük olur. Mesela ben o pozisyonlar için ne yapıyorum? E, trende göre mesela örnek veriyorum. Şuradan long aldım diyelim. Direkt çizerek göstereyim. Buradan long aldım. E, buralarda tabii ki E Q seviyesi gelmiş. Ben kar alıyorum. Ama pozisyonu kapatmıyorum. E, çünkü kapatırsam yüzde iki stop üzerinden değerlendirelim. Şöyle girdik. Böyle girdik. Ben pozisyonu kapatırsam bakın bire bir gibi oldu. Ama kapatmıyorum. E, yarısını kapattım. Maliyetime stopu koydum. Pozisyon range high'a giderse eğer e ben zaten bire iki civarı kazanmış oluyorum. Orada ikinci karı alırım. Ama aşağıya gelirse de sıfır buçuk R kazanmış gibi bir şey oluyorum. Ama böyle range dönemlerinde şey de yapabilirsiniz. Aslında ben onu çok yapıyorum. Size dediğim tur bir, tur iki, tur üç diyorum mesela, bazen tekrar tekrar giriyorum. Orada yaptığım sistem aslında şu. Ben diyelim ki buradan bir range oluşacağını düşündüm. İşleme girdim. Stopum diyelim ki bu yüzde iki range low'a kadar hareket bekliyorum. Tam tersi de long şeklinde, e, buranın long yönünde çalışacağını düşünüyorum. Çünkü diyorum ki burası bir range. Burada pimpon topu gibi trade ederiz. E şimdi ben buradan işleme girdim. Şuradan işleme girdim. Yarı seviye geldik, kar aldım. Pozisyonu kapatmadım. Sonrasında aşağı seviye geldiğinde bir kar daha aldım, long hedge açtım. Sonrasında yukarı geldiği zaman long'dan kar alıp diyorum ki tur iki. Aslında ben short'u kapatmadım. Maliyet stop da olmadım. O stopum hala pozisyonda aynı duruyor. Ama tur iki deme sebebim orada benim, ee, aldığım karı short'a tekrar ekliyorum. Short yani böyle range'i trade ediyorum diye. Bu şekilde döngü halinde devam ediyor. Biri illaki long veya short bir yerde stop olacak. Ama o stop olduğunda tersi pozisyon duracağı için, ki bu hedge'dir. Hedge dediğimiz kavramı da bir sonraki videoda anlatacağım.
Ee, bu hedge olduğu için o pozisyon sonuna kadar bana kar ettiriyor.
Görüşmek üzere.
Ne zamana kadar? O pozisyonu kapatacağım zamana kadar. O pozisyonu da trendin net değişeceğini düşünmediğim zamana kadar kapatmıyorum. Aslında para kazandıran sistem tam da bu. Yani riskinizi doğru yönetip pozisyona doğru girdikten sonra o işlem doğru, bak bir tane işlem doğru olursa arkadaşlar geriye kalan her işlemden para kazanırsınız. Çünkü diyelim ki bir tane short yakaladınız. Aldığınız diğer işlem onun hedge'i olan, yani karşıtı olan long işlem. Onu deneme yaptınız, stop oldu. Shortunuz devam ediyor, kar yazdı. Ee, diyelim ki long tuttu, tekrar kar yazdı. Yukarıdan short eklediniz, yine kar yazdı. Yani önemli olan bir tane işlemi tutturabilmiş olmak ve o pozisyonu riskinizi kontrol ederek taşıyabilmek. E taşıdıktan sonra zaten herhangi bir sorun kalmıyor. Şimdi ekstra olarak şimdi e, geçmişteki işlemlerinizi backtest yaparak, yani backtest dediğimde gözden geçirerek e, bakıp tekrar eden stop sayınızı bulmanız gerekiyor. Bu bence önemli bir detay. Mesela ben diyelim üst üste kaç tane stop oluyorum işler kötü gittiği zaman ona göre de risk ayarlamak gerekiyor. Mesela ben altı yedi tane stop üst üste gittiğim dönem oluyor. O zaman ben işlemi ona göre kurguluyorum. Diyorum ki altı stopluk diyorum. Kafamda bir kalsın. Bunu toparlayabilir miyim? yedi stopluk kendim kenarda dursun, bunu toparlayabilir miyim? Bu hep aklımda olduğu için mesela işlemlerimi de ona göre ayarladığım için herhangi bir sorun yaşamıyorum. Ee, bazen mesela win rate'im düştüğü dönemler oluyor. Bazen yükseldiği dönemler oluyor ama ortalama bir veri ortada var. O veriye göre işte burada bahsettiğim zigzaklı duruma gelmiş oluyor. Bazen çok kazanıyorum, bazen kaybediyorum ama total ivme yukarı gitmiş oluyor. E bunun sebebi de belli bir disiplinden şaşmamak. Çünkü disiplinli olunduğu takdirde para kaybetmenizin gerçekten imkanı yoktur. Şimdi niye bunu söylüyorum? E şimdi siz duygusuz bir şekilde stop belli. İki işlemde de bakın stop belli koydunuz. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok. İşlemlere long short, long short. Yani geldiği zaman sadece tuşa basacaksınız. Başka hiçbir şey yapmayacaksınız ama riski artırarak değil. Hatta range denendikçe riski azaltarak bastığınız zaman e, para kazanıyorsunuz. Çünkü ortada bir e, ekstrem durum yok. Veya desteklerde, dirençlerde para kazanıyorsunuz. Yani çünkü ekstrem bir durum yok ortada. Ee, onun dışında söyleyecek çok şeyim var mı diye düşünüyorum. Yani çok da fazla risk yönetimiyle ilgili bahsedecek bir şey yok aslında. Önemli olan bahsettiğim gibi kendi win rate'inizi belirlemek. Belirledikten sonra stop olma tekrarınızı belirlemek ve kasanızı belli oranda bölerek işleme devam etmek. Ha, şimdi bakiyesi bazı düşük arkadaşlar diyecek ki hocam gerçekten olmuyor. Yani ben yüzde onla devam etmek istiyorum. Olabilir, kendi tercihleridir. Ama onlara da en azından şu basit tavsiyeyi vereyim.
yüzde on gireceksiniz, on girin. Yani bazen üç, bazen üç ile girdin girdin kazandın, artık ben kazandım yüzde yirmi basayım değil. Kazanacaksan da stop olma tekrarını da hesapla. Ona göre yüzde onla gir. Ama gidip bir yirmi, bir elli, bir on, bir beş değil. Yani şöyle bir söz vardı, çok da beğenirim. En kötü disiplin en iyi kanunsuzluktan iyidir diye. Yani o yüzden disiplinizi oturtturduğunuz takdirde herhangi bir sorun yaşayacağınızı düşünmüyorum. Çünkü bu piyasada çok alaylı insan da var. Ee, çok bir mesela teknik bilgisi yeterince iyi değil. Ee, çok fazla bir bilgi birikimi de yok. Ama kendisine bir sistem oturtmuş. O sisteme de sadık kalıyor ve disiplinli davranıyor ve piyasadan para kazanıyor. Yani mevzu bazen teknik de değil, disiplin boyutuna geliyor. O yüzden bunlara kesinlikle dikkat etmek gerekiyor. Çok da söyleyecek bir şeyim yok. Bence gayet yeterli oldu bu anlattıklarım. Hepinize iyi günler dilerim.
Pozisyonu kapatmıyoruz. Pozisyonu kapatmayın. Pozisyonu kapatmıyoruz. Pozisyonu kapatmayın. Pozisyonu kapatmıyoruz. Pozisyonu kapatmayın.